Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz dününüz güzel geçmiştir. Bugün size Bulgaristan'daki mutfağımızdan sesleniyoruz. Çünkü Bulgaristan'a özgü lezzetler denemek istiyoruz, yapmak istiyoruz size. Tabii ki annemle beraber yapacağız. Öncelikle birincisi kekli baklava. Bulgaristan'a özgü bir baklava bu. Ben ilk evlendikten sonra tanışmıştım ve bizimkiler inanılmaz derece severler, bayılırlar. Öncelikle kekli baklava deneyeceğiz. Daha sonra kolaç deniliyor burada. Daha çok böyle açma tarzında bir lezzet ve mutlaka bayram sabahlarında kahvaltı sofralarında olan bir lezzet. Ben bununla da evlendikten sonra tanışmıştım. Şimdi bu iki lezzeti beraber hep birlikte yapıp bayramda da inşallah sizin de hoşunuza gider. Siz de evinizde denersiniz, afiyetle yersiniz. Şimdi kekli baklavayı nasıl yapalım? Önce tariflerini sunacağız. Ondan sonra hep birlikte yapacağız. Buyurun. Öncelikle kekli baklavanın şerbeti için şerbetini hazırlıyoruz galiba, değil mi anne?
Evet.
Evet. Şerbetine neler koyuyoruz?
5 bardak şeker.
5 su bardağı şeker. Evet. 6 su bardağı su. 5 bardak şeker, 6 su bardağı su. Ocağa koyacağız. Ne kadar kaynayacak anne?
15 dakika.
15 dakika falan.
Şerbeti koyu olmuyor.
Bunun şerbeti duru oluyor, koyu olmuyor. Baklava sıcak, şerbet soğuk mu dökmemiz gerekiyor? O yüzden önce şerbetten başlıyoruz.
Bir dilim de limon atacağım.
Ne zaman atacağız anne?
Kaynama başlıyor.
Kaynamaya başladıktan sonra da bir dilim de limon koyacağız içine. Şimdi de baklavamızın yufkasını hazırlayacağız. Bir yumurta, değil mi anne?
Evet.
Bir yumurtamızı kırıyoruz. Sonra bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı yağ, sıvı yağ, bir çimdik galiba karbonat, değil mi anne?
Evet.
Bir çimdik karbonatı koymuyoruz şimdi. Unu daha önceden eledik.
Evet.
Aldığı kadar un koyacağız.
Tamam.
Onu biraz el kıvamına göre belirleyeceğiz. Bunun hamuru yumuşak mı oluyor anne, sert mi olması lazım?
Yumuşak.
Yumuşak bir hamur elde edeceğiz bundan. Hamur biraz dinlenecek.
10 dakika kadar
10 dakika kadar dinlenecek. Şimdi baklavamızın kekine geçtik. Hamuru dinleniyor. Keki için 4 tane yumurta kırıyorum.
Babaanne malzemeleri ben dökeceğim ama.
Bir bardak şeker.
Bir su bardağı şeker. Onları yumurtamızı ve şekerimizi çırpıyoruz. Bir su bardağı un.
Unu. Dök bakalım.
Aşağıdan mı?
Öyle yukarıdan dök. Ha, öyle dök, dök, dök. Dök, aferin.
Bir su bardağı un.
Şimdi bunu dökelim. Kabartma tozunu dökelim.
Bir paket kabartma tozu.
Evet. Şimdi bir de şekerli.
Bir paket vanilya.
Vanilya. Aferin.
Ama sonra da dolapta bekletecek miyiz yoksa pişirecek miyiz yoksa fırına mı koyacağız?
<laughs> Hepsini yapacağız ama sırayla yapacağız Melisa'cığım.
Fırında pişireceğiz. Fırında pişireceğiz.
Şimdi bunu baklava yapıyoruz. Yufkayı açacağız birazdan. Sonra arasına galiba bu keki dökeceğiz. Sonra üzerine bir daha yufka. Ve sonra onları fırına.
<laughs> Soyuz, soyuz,
Hadi
Haydi bakalım cevizi de
soyuz.
Melisa'cığım, bir su bardağı ceviz.
dök. Dök bakalım cevizi de.
Evet.
Dök, dök, dök.
Oh mis. Cevizleri kim kırdı Melisa?
Cim.
Dün akşam.
Bir.
Evet, ailecek oturduk ceviz kırdık dün akşam.
Çok güzel dondurma gibi oldu.
Kekimiz mi? <laughs> Çok güzel benzetiyorsun Melisa.
Anne.
<laughs> Efendim.
Keşke pasta yapsaydım.
Pasta gibi bir şey zaten Melisa.
<laughs>
Okey, kekimiz de hazır. Anne şöyle bir kıvamını göster istiyorsan.
Nefis, nefis.
Evet, bu kıvamda olacak kekimiz. Şimdi yufkamız dinlendi. İki eşit parçaya bölüyoruz hamurlarımızı ve 10-10 toplamda 20 eşit parçaya böleceğiz.
Bu benim mi?
Ne yapıyoruz?
Akşama baklava yapacağız.
Evet.
Evet, baklava yufkamızı açıyoruz ve nişasta yardımıyla açıyoruz. Tek bir yufka kıvamına getiriyoruz. Şimdi tepsimize. Anne altını yağ falan hiçbir şey koymuyoruz.
Yok yok yok. O zaten yağ var. Üstüne dökeceğiz ya. O altına geçecek.
Evet, tepsimiz okey.
Sıra. Evet, ben de sıra. Hep bunu beklemişimdir. Yapayım mı daha fazla anne?
Yapabilirsin kızım.
İstediğin kadar yap.
<laughs>
Hepsimizi buraya alalım.
Evet anneciğim. Şimdi birinci kadememizin üzerine kekimizi dökeceğiz. Evet.
Yok.
Kek hamurumuzu dökeceğiz. Hepsi aynı anda pişiyor arkadaşlar. Şimdi ikinci yufkamızı da üzerine yerleştiriyoruz.
Bunun elime kapıyı.
Şimdi baklavamızı kesiyoruz. Bu baklava diğer baklavalara göre daha büyük kesiliyor değil mi anne?
Evet, kare kare.
Kare kare ve büyük büyük. Büyük dilim yani bir börek kıvamında gibi değil mi anne?
Tabii.
Kalın şeyinde yani büyüklüğünde.
Tamam anne, ben
O da hazır mı kızım? Onunla da yapacağız şimdi.
Ve şimdi dilimledik baklavamızı. Üzerine de bir paket katı yağ, tereyağı nasıl isterseniz onu eritmemiz gerekiyor değil mi anne?
Tabii eritip üstüne dök.
Şimdi eritmiş olduğumuz tereyağımız, margarin siz nasıl arzu ederseniz üzerine bolca döküyoruz, gezdiriyoruz. Şimdi fırına veriyoruz. Şimdi fırınımıza koyduk. Üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. 150 derecede önceden ısıtılmış fırın. Şimdi fırından çıkarttık. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış değil mi anne? Harika gözüküyor. Şimdi bu sıcak.
Soğuk şerbet.
Şerbetimiz soğuk olacak. Soğuk şerbetimizi döküyoruz. Cız sesi duyuyor. Baklavamız bitti. Şimdi de sırada kolaçımızı yapacağız. Bir az önce anlattığım gibi mutlaka bayram sofrasında, kahvaltı sofrasında olan bir lezzet bu. Biz bayılıyoruz. Umarım siz de seversiniz. Şimdi hep birlikte kolaçımızı denemeye. Şimdi kolaçımızı başlıyoruz. Kolaçımız için gerekli malzemeler neydi anneciğim?
Bir paket koyu maya.
Bir paket kuru maya.
<laughs>
Evet. Kuru mayayı önceden
Şekerle şey yaptık, açtık.
evet.
Tuzunu koyuyoruz kenarına.
Tuz
Bir yumurtamızı kırıyoruz.
kıracağız içine.
Yoğurtla karacağız.
Evet. Yoğurt tamamen göz kararı mı anne?
Göz kararı. Az çok ne kadar isterseler.
Evet. Yoğurtlarımız hepsi ev yapımıdır. <laughs> Ve koyun yoğurdudur. Burada küçükbaş hayvancılığa alışmaya çalışıyoruz bir yandan da.
Bu sizde hep olur muydu anne bu kolaç?
Tabii onsuz olmaz.
Onsuz bir bayram sabahı olma. Anneannem rahmetli. Çok hatırlarım yani. Hep Aytekin'in anneannesi, annemin, kayınvalidemin annesinden bahsediyorum. Geçen sene vefat etti. Allah rahmet eylesin. 93 müydü anneciğim?
93.
93 yaşında. O çok severdi. Biz her bayram geldiğimizde Arife'den anneannem başlardı. Selim'e kolaç yapmıyor muyuz? <laughs> Selim'e kolaç yapmıyor muyuz diye. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Mekan cennet olsun. Anneanneciğim senin için yapıyoruz kolaçları bu bayram. Annem genelde hamur leğenlerde pek hamur şey yapamaz, yoğuramaz. Mutlaka ya tezgahta ya masa üstünde daha serbest alanda, değil mi anne?
Evet.
Çalışmayı sever. Daha rahat olur. Şimdi mayalanması için hamurumuzu üzerine örteceğiz ve dinlenmeye bırakacağız.
Örteceğiz üstünü.
Evet, şimdi kolaşımızın hamuru da dinlendi, değil mi anne?
Evet.
Dinlendi. Şimdi tekrar biraz bir annem yoğurmaya başladı. Değil mi anne?
Gazını çıkaralım.
Neyini çıkartalım?
Gazını.
Gazını çıkartalım. <laughs> Süpersin anne. Bu yapmak istediğimiz kadar parçalara mı ayırıyoruz anne?
Evet.
Biz Bulgaristan'a geldik. Annem her gün Bulgaristan yemekleri yapıyor bize. Değil mi anne? <laughs> Türkiye yemeklerini unuttuk burada biz. Her gün Bulgaristan'a has lezzetler deniyoruz aslında. Anne niye bunları Türkiye'de yapmıyorsun diyorum. <laughs> Aklıma gelmiyor diyor. Ne yapıyoruz anne?
Allah.
Rulo yapıyoruz. Evet. Böyle kıvırıyoruz. Bu bir çörek tarzı bir şey. Değil mi anne?
Evet. Bizde kolaj deniyor. <laughs>
Bayram lezzetleri. Çocukluğunuzdan beri yer miydiniz anne?
Her bayram.
Her bayram sabahı.
Onsuz geçmez.
Herkes evde yapıyor.
Evde.
Bu bayramımız da kolaçsız mı olsun anneciğim? Değil mi?
Asla. Asla. Eski gelenekler unutulmaz.
Evet.
Alışmış biz.
Biz de sizden öğrenelim. Bizim çocuklar da alışsın anne. Kolaç ne demek olduğunu bilsinler, öğrensinler.
30 senedir Türkiye'deydim. 30 senedir de yapıyor.
Ne güzel.
Bayramlarda
Eskilerden biraz anlat anne. Eski bayramlarınız nasıl oluyordu burada?
Eski bayramlar güzel oluyordu.
Nasıl oluyordu?
Komşulara gidiyordum, komşular geliyordu.
Burası Türk köyü olduğu için değil mi anne? Ramazan bayramı, Kurban bayramı şeklinde
Tabii kutlanıyor.
Kutlanıyor burada da. Şimdilerde yok. Gelip gitmeler artık anne.
Bu hastalıktan dolayı kimse kimseye
Gidemiyor. Ama en azından anne köyde yani o anlamda rahatız. Köyde hastalık olmadığı için daha rahat, özgürüz. Hamuru önce biraz kabarması için beklettik. Daha sonra tekrar açtık. Kolaçlarımıza şekil verdik. Şimdi fırına vermeden önce, değil mi anneciğim? Fırına vermeden önce de 10-15 dakika dışarıda tepside bu şekilde mayalanacak bunlar.
10-15 dakika mayalandıracağız. Üstüne yumurta sarısı, çörek otu koyacağız.
Koyacağız. Evet. Evet anne, şimdi üzerine çörek otu serpiyoruz.
Arife günleri dağıtılır komşulara.
Ne yapacağız anne? Diğer bu hamur niye ayırdık anne?
Kızartmasını yapacağız.
Hamur pesmet kızartacağız.
Evet.
Anne pesmet ne oluyor?
Hamur kızartması.
Yani Arife günleri sizde meşhur biliyorum.
Dağıtılır komşulara.
Bütün komşulara Arife günü.
Birer kolaç kızartma yanında.
Evet, birer kolaç. Yanına da pesmet sarılır, komşulara dağıtılır. Bayramda yesinler afiyetle diye. Ne güzel eski gelenekler aslında. Çok seviyorum ben. Biraz gelenekçi bir tipim. Hep bunu söylüyorum. Geleneklerimizi sürdürmemiz gerektiğini hep düşünüyorum. Efendim anneciğim?
Ben abimle gidebilir miyim?
Gidebilirsin. Dikkat et ama. Tamam mı? Abisi tren garına gidiyor. Melisa de onunla gitmek istemiş.
Haydi yiyenlere afiyet olsun.
Afiyet olsun. Senin de anneciğim, ellerine sağlık. Şimdi de önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına kolaçlarımızı koyuyoruz. Kolaçlarımız da farkındaysanız biraz şiştiler. Tombikleştiler. Ver fırına. Şimdi bekleyeceğiz. Kolaçlarımız fırından çıktı. Bakın. Pufidik pufidik hem de. Pufidik. Çok tatlılar. Evet, bu hafta annemle beraber, değil mi anneciğim? Bulgaristan lezzetleri denedik. Kolaçımızı yaptık. Gerçi annem yaptı. Değil mi anne? Ben çektim. Ben biraz hazırcı.
Beraber, hep beraber.
Ve hazırcı oldum.
Hep beraber.
Beraber yedik. İnşallah beğenmişsinizdir. Ellerine sağlık anneciğim. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Yiyenlere de afiyet olsun.
Amin.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi Yarın bayram, bayram için güzel bir lezzet sunmak istedik. Bulgaristan'a özgü lezzet sunmak istedik size. Evet, yani diğer bayramlardan farklı bir bayram olacak. Hepimiz evlerdeyiz ama kendimiz için hazırlayalım biraz da sofraları dedik. Bayram için bir baklava ve bayram sabahı kahvaltısı için de bir kulaç yaptık. Hepiniz afiyetle yiyin. Bu haftalık da bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım lezzetleri beğenirsiniz, denersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. En önemlisi sevgiyle kalın ve bunu yayın. Bay bay.